Evet, merhabalar. Mavi sınıf, sarı sınıf. Evet, bugün sizle toplama işlemi yapacağız. Toplamayı şimdi nasıl yapacağız acaba? Bakalım. Evet. Bakın bize kurşun kalemimiz toplama yapmamıza yardımcı olacak. Düşünen öğrenciler, bakalım nasıl? Evet, şimdi tahtamıza bakıyoruz. Bir armut, artı işareti ve bir armut daha. Eşittir. Kaç armut yapıyor? Bir ve iki armut yapıyor. Şimdi altına sayılarla yazalım bunu. Bir armut artı bir armut ve eşittir. Kaç armut yapıyor? Yukarıdan baktığımızda evet, iki armut olduğunu gördük. Evet, şimdi bir tane havuç çiziyorum. Artı bir havuç daha çizdim. Eşittir. Kaç havuç yapıyor? Evet, iki havuç dediğinizi duydum. İki havuç. Hemen geldi doğru işaretimiz. Şimdi bunu rakamla yazalım. bir artı bir eşittir iki. Aferin size. Harikasınız. Evet. Şimdi son olarak son işlemimiz bu. Evet. Bir soğan artı, bakalım kaç soğan daha geliyor. iki. iki soğan eşittir. Kaç tane var? bir, iki ve üç tane soğan. Aferin size. üç dediğinizi duydum. Şimdi bunları rakamla yazalım. Bir soğanın altına bir artı iki soğanın altına iki eşittir. Toplam kaç soğan yapıyor? üç soğan yapıyor. Evet, şimdi siz de bize bir beyaz kağıdın üzerine aynı bizim yaptığımız gibi çalışın, çalışın siz de. Evet.
Tekrardan görüşmek üzere çocuklar. Bugün sizle toplama işlemini nasıl yapacağınızı öğrendik. Bir sonraki matematik çalışmamızda ise bakalım neler öğreneceğiz. Görüşmek üzere. Hadi siz de beyaz kağıtlarınızı eline al, elinize alın ve benim tahtada yazdıklarım gibi siz de aynısını yazarak çalışın. Ben anlatırken de yazarak çalışabilirsiniz. Bize videolarınızı, resimlerinizi göndermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.